Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Muhterem öğretim üyesi arkadaşlarım, kıymetli öğrenci kardeşlerim, muhterem misafirler, öncelikle bu mübarek cuma gününün hepimiz hakkında hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii ben biraz e, ev sahibi e, konumundayım burada. Sizler bizim misafirlerimizsiniz. İSAM bu tür e, ilmi toplantılara kapısını daima açık tutuyor. Ama bu salon e, doğrusu bilimsel olmayan toplantılar için pek açılmıyor. Onu ifade etmek isterim. Bunu şunun için ifade ediyorum. Böyle talepler oluyor. Yani bura bir e, toplantı salonu, yani bir düğün dernek salonu veyahut bir e, efendim dernek kongresi, vakıf kongresi salonu olarak kullanılmıyor. Sadece ilmi toplantılara e, tahsis ediliyor. İSAR'ın şimdiye kadarki ilmi toplantıları burada oldu. Buna benzer pek çok toplantılar da bu salonda yapılıyor. Bundan memnuniyet duyuyoruz çünkü e, ilmi hayata mekan olarak da veya imkan olarak da katkı sunduğumuza inanıyorum. İSAR Vakfı'nın e, bayağı uzunca bir süredir yönetim kurulu başkanlığı görevini deruhte ediyorum. Çok kıymetli kardeşim Abdullah Tivnikli'yi rahmetle anıyorum. Çünkü bu vakıfta hem bulunmam, kurucu olarak bulunmam, hem yönetim kurulu başkanlığı görevimi, görevini devam ettirmem onun bir talebiydi. Kendisini yakın zamanda e, huzuru ilahiye tevdi ettik. Ama Abdullah Bey'in e, öyle inanıyorum ki yaptığı hayırlarla, geride bıraktığı eserlerle, geride bıraktığı, yetişmesine katkı sağladığı insan unsuruyla doğrusu kıyamete kadar hayırla anılacağına inandığımı ifade etmek isterim. <clears throat> Tefsir toplantısını, bütün toplantılar e, tabii değerli ama tefsir hadis ilmi gibi hakikaten Kur'an-ı Kerim'in yorumu olan, hadislerin yorumu olan ilimler e, biraz daha çok geniş alanlı ilimler. Fıkıh da böyle. Gönül ister ki belki bu toplantı hani tefsir bir, tefsir iki, tefsir on gibi devam etse diye insan düşünebilir. Özellikle Osmanlı dönemi ilimlerinin ele alınması da ayrı bir değer ifade ediyor. Çünkü yani dayanağı olmayan bir takım sözler hep yazıldı, çizildi, sadece konuşulmadı, yazıldı bir takım etkilerle. İşte bu dönemde orijinal, özgün şeyler yok, eserler yok. İşte şerhler var, haşiyeler var. Yani kabul ederiz ki şimdi çalışan arkadaşlarımız burada tebliğler de sunacaklar. <clears throat> Yani tefsirler de, tefsirlerin haşiyeleri de, hadis şerhleri de, şerhlerin haşiyeleri de gerçekten bir ilmi birikimin, hem de ciddi bir birikimin yansımasından ibaret. Belki bu mahrumiyeti en çok yaşayan bizleriz. Ama yeni yetişen arkadaşlarımız her alanda, sadece ilahiyat alanında değil, çeşitli ilim dallarında, yani iktisatta, hukukta, ekonomide, her alanda bu geçmiş dönemi bize nasıl bağlantı kurar? Mürteza Bey'in de ifade ettiği gibi bu boşluk nasıl doldurulabilir? Bunlara çalışıyorlar. Ben bunların doğrusu önemli olduğuna hep inanmışımdır. Çünkü yıllarca hadis ilmini okuturken şerhlerin ve haşiyelerin ne kadar önemli olduğunu bir defa başlangıçla kendi zamanına kadar o ilmin birikimlerini ne kadar özgün olarak yansıttığını ve kendisinin yorumunu bunun üzerine nasıl bina ettiğini gördüğümüz zaman bunun çok değerli olduğunu anlıyoruz.
Zaten bugün yapamadığımız şey klasiklerimizi yorumlamaktan uzaklaşmış olmamız. Yani yeni bir şey icat etme arayışı ama o, o icadı da nereden e, kaynaklandıracağız bunu bilemeyiş. Bizi hep tereddütte bırakan bir şey. Bu bakımdan ayağımızı sağlam bir zemine basmak için belki en yakınımızdan başlamak, Osmanlı böyledir. Bu bir tarzdır. En uzaktan da başlanabilir. Hep işte birinci, ikinci asırlar, üçüncü asırlar da çalışıldı. Şimdi İSAR böyle bir yolda <clears throat> yürüyor. İSAM'ın da, yani başında bulunduğu bu kurumun da iki çalışma alanı var. Çok çalışma alanı var da bu ilim olarak bir ikinci, altıncı asır ilk dönem klasikleri, bir de o asırdan on dokuzuncu asra, yirminci asra kadar ikinci klasik dönem çalışmaları ile meşgul olunuyor. Ve burada yayınlanmış kitaplar var. Bu çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah daha da yaygınlaştırarak, geliştirerek devam edeceğiz nasip olursa. Bunların hem tıpkı basımlarını bazı kere yapmayı planlıyoruz, hem de onları gün yüzüne çıkarmayı ayrıca planlıyoruz. Ayrıca editoryal kitaplar yazarak şahıslar veya dönemler hakkında ilim çevresinin çalışmalarını değerlendiriyoruz. Bunların hepsinin kıymeti, harbiyesi olduğuna inanıyorum. Neticede hakikaten ilmi olan her şeye, fikri olan her şeye değer vermek gerektiğine inanıyorum. Burada yurt içinden, yurt dışından bu toplantıya katılan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca hazırlanmasında katkı sağlayan bütün kardeşlerimi de tebrik ediyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.